Özgeçmiş. Aslen Çankırılı olup 1975 yılı Aksaray doğumluyum. Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi İktisat Bölümünü onur öğrencisi olarak bitirdim. Aynı üniversitede sosyoloji eğitimi aldım. Halen bu üniversitenin Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde lisans öğrenimimi sürdürmekteyim. Felsefe Grubu Öğretmenliği Pedagojik Formasyon sahibiyim. İLESAM ve MSG üyesiyim. 2022'de Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Halk Şairi unvanına layık görüldüm. Şair yazar Fatma Özger Bilgiç ile birlikte edebiyat ve sanat ile ilgili programlar organize etmekteyiz. Beraber birçok program ve esere can verdik. İlk kitabım Gümüş Dizeler'den sonra şair arkadaşım Fatma Özger Bilgiç ile birlikte kitap sayfalarını bölerek aynı kitapta eserlerimizi kendi imkanlarımızla çıkardık. Beraber 2016'da Şiir Gözlüm, Aşkın Kıyısı, Şiir Perisi, yine 2019'da Gönül Heceye Uçtu, 2018'de Aforizma Denizi, Yürekten Damlayan Öyküler adlı öykü kitabını ve 2020'de de Masal Şehrine Yolculuk adlı masal kitabımızı çıkardık. Türk dünyası, gurbetçi şairlerimiz ve yurdumuzun çeşitli illerinde şairlerle birlikte yine kalemdaşım Fatma Özger Bilgiç ile beraber 2017'de Allah, Kur'an-ı Kerim ve Hz. Muhammed Şiirleri Güldestesi, 2018'de Anne Baba Yüreğinden Evlada Şiirler Güldestesi, 2019'da İlklerin Şehri Tarsus'tan Kültür Başkenti İstanbul'a Şiir Köprüsü Güldestesi, 2020'de Denmenmiş Şiirler Güldestesi, 2022 yılına damgasını vuracak olan Cumhuriyet'in 100. yılında Atatürk ve Cumhuriyet Şiirleri Antolojisi'nde son hazırlıklarını yapıyoruz. Ulusal düzeyde açılan şiir yarışmalarında birçok derece aldım. Evli ve bir kız çocuğu babasıyım. Çanakkale'nin Çan ilçesinde ikamet etmekteyim. Ben olayım. Yüzünü çevirme Mecnun kuluna. Bağında açan o gül ben olayım. Can değil canlarım feda yoluna. Hep sana uzanan el ben olayım. Ne arzu ne heves aşktır taşınan. Kulun değil kalbi seni kuşanan. Eller bilmez bunu yürek aşınan. Ziyanla konuşan dil ben olayım. Aşk sensin dünyalık çıksın aradan. Mevki rütbe bana basit sıradan. Ruhumun dermanı sende yaradan. Sana coşup akan sel ben olayım. Bir tek seni sevdim sana taparım. Sana götürmeyen yoldan saparım. Yoksa bir başıma ben ne yaparım? Sevginle yeşeren dal ben olayım. Söyle bana candan nasıl bıkılır? Birazcık sert baksan canım sıkılır. İlim dağılır, kovulsam dünyam yıkılır. Sana koşup gelen sal ben olayım.